Değerli divan, çok kıymetli konuklar, değerli emekçi arkadaşlarım, sivil toplum örgütlerinin ve basının değerli temsilcileri. Önce hem şahsım hem de İYİ Parti adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Ben de bugüne kadar hizmet eden arkadaşlara teşekkür ederken kongrenin hem sendikamız için hem de ilimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve inşallah da güzel çalışmalarla sendikal faaliyetlerinin yerine getirilmesinde işçi arkadaşlarımızın yalnız mali yönden değil, her türlü haklarıyla çok daha iyi konuma gelmesinde bu kongrenin de bir vesile olmasını diliyorum. Şu anda ilimizde misafir olarak bulunan divandaki arkadaşlarımıza da ilimize hoş geldiniz diyorum. Bu kongreler kadar bir konuyu hatırlatacağım. Birincisi, geçtiğimiz günlerde Amasya'daki kaza, maden kazası hepimizi üzmüştür. Arkasından İstanbul'daki patlama hepimizi üzmüştür. Biz bölgemizin bir maden şehri olması ve emeğin başkenti olması nedeniyle hep şunu savunuyoruz. İnsanımız mutlu olsun, daha çok üretim yapılsın, iş kazaları olmasın, birlik, beraberlik içerisinde hem ilimizde hem de ülkemizin tamamında seksen beş milyon kardeş şekilde yaşasın. Çünkü bizler bir bütünüz, seksen beş milyon olarak birbirimizi ötekileştirmeden birbirimize sahip çıkarak yaşamalıyız. Büyük önderimizin Atatürk'ün kurmuş olduğu cumhuriyeti de sonsuza kadar yaşatmamız gerekmektedir. Bugün biz burada bu kongreyi yaparken dışarıda gelirken görmüşsünüzdür, öğretmen arkadaşlarımız sınava giriyor. Biz bu sınavı kabul etmiyoruz ve diyoruz ki hangi meslek grubunda olursa olsun insanları bölmek, parçalamak ki bir tek baş öğretmenlik unvanı Atatürk'e verilmişken sırf bu nedenle öğretmen arkadaşlarımızı kategoriye ayırmak hiç yakışan alan ve uygun bir durum değildir. Bunu da buradan kabul etmediğimizi bir kez daha ifade ediyorum. Biz her zaman ifade ettiğimiz gibi her sektörde kardeşçe, barış içerisinde çalışmanın, ülkemize katma değer katmanın ve sonuçta da Büyük Önder Atatürk'ün gösterdiği çağdaş uygarlık hedefine ulaşmanın gayreti içerisinde olmamız lazım.
Bunun da en büyük göstergesi önümüzdeki yıl yapılacak olan seçimler olacaktır. Biz bu seçimlerde hangi sendikamız olursa olsun, hangi sivil toplum örgütümüz olursa olsun bir konuya dikkat çekiyoruz. Konu Ahmet Mehmet meselesi değildir. Konu Büyük Önder'in kurduğu, Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyete sahip çıkma veya tek adam dediğimiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin devamı noktasıdır. Onun için biz diyoruz ki hangi düşüncede olursak olalım, hangi siyasi fikirde olursak olalım, gelin tek adamlığa değil, biz Cumhuriyete sahip çıkalım, demokrasiye sahip çıkalım, hukuka sahip çıkalım ve Büyük Önder'in kurduğu Cumhuriyeti yaşatalım. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.